Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sinüs teoreminin ispatını yapacağız birlikte. Ee, önemli bir teoremdir. Şöyle ki sinüs teoremi bir çember çizdim. Bu çember A B C üçgeninin çevrel çemberinin çevrel çemberi olsun. A, B, C bu üçgenin çevrel çemberi ve bu üçgenin merkezi de şu O noktası olsun arkadaşlar. Ben burada şunu söylüyorum. A noktasının karşısındaki kenar uzunluğuna A birim, B noktasının karşısındaki e, kenar uzunluğuna B birim, C'nin karşısındakine de C birim diyelim. Üçgenin e, köşelerinin karşısındaki kenar uzunluklarına e, harflendirdik. Şimdi sonrasında şunu söylüyorum. Sonuç itibariyle burası A açısı, dikkat ederseniz. Bu A açısı bir çevre açı. Bu çevre açı, e, çemberin çevre açısı, iki kirişin arasındaki açı. A'nın gördüğü yay, yani şu yaydan bahsediyorum aslında. Şu B C yayına dikkat ederseniz. E, iki A değil midir? Açının iki katıydı. bire ikilik bir oran vardı. Peki şöyle bir şey söyleyeceğim ben şimdi. Şimdi şunu çekersem şurada bunlar birer yarıçap uzunluğu. Yarıçapa da çevrel çemberin yarıçapına da R birim diyorum aslında. Bu yayın uzunluğu iki A birim olduğuna göre onu gören merkez açıda nedir arkadaşlar? bire bir oranı vardı. iki A'dır. Ve aynı zamanda şunu da söyleyeceğim şimdi ben. Ee, şuradaki üçgen, bakın dikkat edin, yarıçap, yarıçap eşit. İkizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgende inilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölerdi. O zaman burası A bölü iki. Burası da A bölü iki olur mu? Şuraya da H noktası desem. Şöyle yaklaşayım daha iyi görün diye. Sonrasında ben şuradaki açının tamamının e, iki A olduğunu görmüştüm. Dolayısıyla açı da ikiye bölündüğü için şuradaki açı A, buradaki açı A'dır diyebilirim aslında. Sonrasında şöyle bir hareket çekeceğiz. Şimdi rengimi değiştireyim. Şuradaki üçgene dikkat eder misiniz arkadaşlar? Boyadığım üçgene. Buradaki üçgende ben A açısının karşısındaki kenarı biliyorum. Bir de neyi biliyorum? Hipotenüsü biliyorum. Size şu soruyu sorsam, e, sinüs A değeri nedir diye sorsam ne dersiniz bana? Sinüs A nedir? Karşı kenar bölü, yani A bölü iki bölü hipotenüs diyebiliriz. Yani R. Buradan ne geliyor sinüs A değeri? Baktığımızda sinüs A değeri A bölü iki çarpı R ifadesi geldi. Burada iki R'yi diğer tarafa atıyorum. Sin A'yı da öteki tarafa bölü olarak atıyorum. Aslında iki R ifadesinin A bölü sinüs A'ya eşit olduğunu yakalamış oluyoruz. Bakın işte e, bunun aynısını B köşesi için, aynısını C köşesi için e, yaparsak aslında şöyle bir şey elde edeceğiz biz burada. E, A açısının karşısındaki A kenarının A açısının sinüsünün oranı, B açısının karşısındaki B kenarının B açısının sinüsünün oranı, C açısının karşısındaki C kenarının C açısının sinüsünün oranı çevrel çemberin, bu üçgenin çevrel çemberinin çapına eşit. İşte sinüs teoremi bize bunu söylüyor arkadaşlar. Bu bir e, sinüs teoreminin yaptığımız bir ispatıdır sevgili arkadaşlar.